Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Kuzey var.
Merhaba arkadaşlar.
Stumble Guys videosu çekiyoruz Kuzey'le.
Hemen oynayalım arkadaşlar. 5 kişilik.
Kanalımıza ve videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Kuzey'in ikisinde de aynı.
Evet arkadaşlar. Deniz'in kanalının adı Deniz AFK, benim Kuzey Sarıkaya.
Sarıkaya. Arkadaşlar. Önemli bir şey var, ben oyunun başladığını bilmiyorum. Koş koş. Bu arada Kuzey beni davet etti arkadaşlar. Şu lanet olası sulara gelmesem. Aa, Mr. Beast'in kolları değil mi lan bu Kuzey?
Aynen.
Kuzey sen orada inşallah şakasın.
Hoppa. Hop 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 hop. Ben oraya geçtim bile geçtim. Hop hop. Aferin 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 aferin.
Hop. Geçtim. Hop. Of ya Kuzey.
Burayı hiç sevmiyorum.
Ben en sevmediğin yer neresi? Bak. Yine hep üstüne bindiğin şeyler yapıyor. Arkadaşlar sonunda kalmıştım. Kızdırdı oyun. Bir like atıp abone olun ki Kuzey'le bana güç gelsin, değil mi Kuzey?
Yani.
Bir 100 abone plaketini almak istiyorum. Demir plaketi.
Yani hayallerimiz ya. Bu ne?
Emrinizde değil, elinizde.
Elimizde. O.
Ya tramboline binme Kuzey. Trambolinde tuzak var.
Deniz.
Ne?
Maalesef kardeşim. Öldüm.
Kuzey, hani mikrofonu bağırıyorsun ya. Diye. Böyle böyle ses geliyor mikrofonda. Aynen öyle geliyor he. Benim kanalımda aşağıda like atıp abone olmayı unutmazsın Kuzey, değil mi? Seni izleyeceğim. Kuzey sen neden gidiyorsun ki? Diğer Hangisi oluyor? Ha? <laughs> Arkadaşlar. Bu arada aşağıdan Kuzey Sarıkaya kanalına da like atıp abone olmayı unutmazsınız. Şu Neredeyse çıkıyorsa oradan buraya doğru like edebilirsin. Abi ya. Arkadaşlar aşağıdan neredeyse suratımı gösteriyordum. Videoda. Maskesini taktım. Sonra video çekiyordum. Kendimin suratını gösterdim. Bu arada beni tanıyanlar varsa aşağıdan yorumdan bekliyorum. Kaybet.
Hala bir şansım var. Ben ne yapacağımı biliyor musun?
Buraya yaptım.
Ne oldu hiç mi?
O geçiyor, o geçiyor. O kaybetti. Şu şeytan kulaklı olan. O zaman şu an ben de ayrılabilirim.
Niye ayrıldın? İzleseydin beni.
Sen gene ayrıl. Tekrar oyna. Kuzey. Parti benim artık.
Hı?
Parti benim. Çıksana. Parti bende.
Biliyorum.
Kuzey seni davet et.
Niye çıkıyorsun? Biliyorum.
Arkadaşlar aşağıdan şöyle
Davet gönderme.
göndermiştim ki.
Ben ona
Ben şu anda Kuzey izliyorum arkadaşlar. Şurada tablette siz bekleyin. Ben Kuzey izliyorum arkadan.
Oğlum arkadaşlarla benim tabletim yok ya. Arkadaşlarla izliyorum.
Arkadaşlar biz sizle konuşuyoruz bu videoda.
Ne? İlk önce buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. Ya bir ölmedi.
Aşağıdan short
Ne oldu ben
videolarımı da izleyebilirsiniz.
İstediğim gibi olmadı mı? Yakıştı sana ölüyorum ben.
Kanka bir bardak versene.
İşte abi.
Seni arkadaşlar ben izliyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Oo, düz durdum. Ama senin ateşinde düz duruyor, benim ateşimde düz durmuyor. Düz duruyor. Kuzey bana 15 TL'mi var çabuk.
Niye?
Cezaya girdik ya.
Neyin cazı? Sen bir arkadaşlar hemen denizden su doldurayım. Deniz başlat oyunu, başlat.
Arkadaşlar. Şu anda yerimde misin?
Başlat oyunu.
Ha. Ya hızlıca doldu be. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı içmeme gerek yokmuş gibi merak. Kuzey.
Diyormuş. <laughs> Kuzey böyle kaldı. Arkadaşlar şimdi size dünyanın en komik hikayesini anlatacağım.
Ali abi.
Ne?
Video çekildi.
Video çekiyoruz şu an.
Hayır.
Bir kez biz Kuzey'le Minecraft yapı kapışması yapmaya çalışıyoruz. Videodayız. Bir baktık Kuzey'de çekiyoruz. Bir baktık Kuzey video çekmiyor.
Neyse beni geçemez.
Bir baktık Kuzey video çekmiyor. Ya havle kuvveten ya. Ben şöyle mi? Ya havle kuvveten Allah ya Resulallah. Ya. Ya ne yapıyorsun ya?
Hop. İşte böyle yerler adamı.
Hı? Arkadaşlar bana destek verin. Ben en arkadaki kalanım.
Hayır, hayır. Kaynayan
Kuzey hayatında hiç kaynayan çamur gördün mü?
Trambolinler hileymiş.
Evet. Ben de işte ondan hile oldu diyorum. Arkadaşlar kazanacaklar. Kuzey destek verseniz.
Hop. Kimse Oo, oradaki adam var ya, hile yapmaya çalışıyor. Kimse beni geçemez. Hayır. Buradan geleceğim. Buradan geleceğim.
Ya.
Taktik buldum.
Ne?
Hop buradan ben buraya atladım. Buradan.
Arkadaşlar tableti kıracağım.
Hoppa.
Sinir oldum yemin ederim. Kuzey koş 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 koş. Arkadaşlar. Şu anda Kuzey benim tabletimde oynuyor dermişim. Siz de diyorsunuzdur ki yorumlarda döversem dövermişim.
Arkadaşlar. Yalan olmasın. Evet, ben Deniz'in tabletinde oynuyorum. Evet. Ama daha yeni oynamaya başladım.
Yani
Kazanan yine ben oldum. İzle beni Deniz.
izleyeceğim. Arkadaşlar bakalım Kuzey ne?
Hayır. Ya
Hayır. Buldular Kuzey buldular.
Adamlar vurdu onları. Oğlum sen kimsin lan benim arkadaşım? Yok hadi ben mi gideceğim lan TNT açayım? Sen benim arkadaşım olma diyemem. Arkadaşlar yarın kuzeyle gülmemi şeyini çekebiliriz bize gelirlerse. Gelirse kuzen. Zaten evlerimiz yakın.
Aynı apartmandayız.
Aynı apartmanda yaşıyoruz. Ama aynı ailede yaşamıyoruz arkadaşlar. Şu an sadece komşu arkadaş. <laughs> Nasıl şeydi arkadaşlar, gördünüz mü?
Mecbur bu olacak. Rastgele gidiyorum, rastgele gidiyorum. Annem
Arkadaşlar Kuzey değil oldu. Değil mi Kuzey? <laughs> Arkadaşlar şuradan Kuzey'in adını da gösterin. Kuzey Res. Kuzey'in arkadaşı olmak isterseniz Brawl Stars'ta da Kuzey Res. Birleşik bir tanesi ama. Yok.
Tekrar oynasana. Tekrar oynadı.
<laughs> Arkadaşlar tekrar oyna demeseydim şu an Kuzey'le ben oynayamıyor olacaktım.
Yo. Tekrar oynadı.
Tamam mı? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar Kuzey'in yaptığı şey. <laughs>
Oğlum bu benim en sevdiğim yer oldu artık.
Çünkü buraya aşırı çok geliyor ya. Bundan çok oynadığımız için değil mi? Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti.
Mr. Beast gözümde dönecek.
Arkadaşlar.
Ve hoppa.
Ya. Kuzey ben daha oyunun en başındayım. Ben kaybettim. Yemin ediyorum.
Nasıl en başındasın ya?
Ya Mr. Beast'in yumruklarına daha yeni geldim.
Ya oha oha.
Suya düştüm suya.
He ben neredeyse oyunu bitireceğim. Ben neredeyse oyunu bitireceğim.
Ya şu lavlı yer var ya. Sinir oldum yemin ediyorum oraya. At beni. Arkadaşlar Kuzey şu anda tablet şu anda Kuzey'in elinde, yalan olmasın.
Hop. Az kalmışsın Deniz. Hop hiç buraya gidemem.
Gidiyorum. Oradan git Kuzey. Oradan git Kuzey.
Orası çok daha kötü.
Kuzey hadi bir kişi kazandı be. Şimdi oradan yanımdan birisi geçecek. Kuzey oradan geç. Burası çok daha iyi.
Bak orası çok daha iyi. Tamam. Ne yapacağımı biliyorum.
Arkadaşlar ölecek Kuzey. Ya, yani ben öyle. Oradan da görüyoruz her yerden. Aa Kuzey pervanelerden gitsen ya.
Ya. Doğru. He şuradan pervane. Hemen şuradan şuraya. Pete ettim. Yanlışlıkla.
Git.
Çok iyi kazandık he. Bu arada kazandık.
Kazandım.
Arkadaşlar Deniz geliyor.
Yes.
Deniz sayesinde.
Var ya lan gülüyorum.
Nereye gidiyor? Bak. Bak kanka.
Adamları bekleyeceksin abi.
Şöyle. Hop.
Adamları bekleyeceksin abi. Ortadan gittim kesin.
Ya pardon. Hop.
O burası.
Tamam.
Elveda. Ay. Deniz.
Ah. Hayır. Tamam. Arkadaşlar sonuncu
Arkadaşlar. Deniz kalpten
Bu arada arkadaşlar bu sefer Kuzey yardım etmedi.
Deniz, biz seninle vs atacağız. Öleceğim. Söyleyeyim. Öldüm.
Kanka bu videoyu burada bitirek mi? Bu maçta ölürsem.
Dur. Dur bakayım. Bakalım. Annemi çağırdı konuş.
Dur.
Ne? Öldü adam işte.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Deniz AFK kanalına ve Sarıkaya.
Kuzey Kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
O zaman bye bye.